Evet.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizinle birlikteyiz. Neredeyiz değerli dostlarım? Bugün Manisa Salihli ilçesi Poyraz köyündeyiz arkadaşlar. Kazım Emen abimizin işletmesindeyiz. Kazım Emen abimiz buraya nasıl geldi arkadaşlar? Buraya kömür yapmaya gelmişti. Şu anda ekstra olarak da, yani ek bir iş olarak da yaklaşık 80-90 keçi beslemekte. Ve bugün keçilerin bilgilerini, ırklarını, verimlerini Kazım abiden alıp sizlere aktaracağız inşallah değerli dostlarım. Kusura bakmayın, oğlaklar da bir rahat vermedi, konuşamadık. Şimdi hep birlikte geçelim Kazım abimize. Kazım abimizi tanıyalım. Bu işi ne amaçla, ne zamandan beri yapmaya başladı? Dilerseniz gerisini Kazım abimiz anlatsın. Çünkü ben burada resmen oğlaklara yem oldum. Evet, aynı zamanda abimiz burada mangal kömürü yapmakta. Şu anda abimiz yapmış olduğu, elde ettiği mangal kömürünü yüklüyor şu anda. Şimdi hep birlikte geçelim abimizin yanına. Selamünaleyküm Kazım abi.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli günler olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, var ol.
Abim, Kazım abimiz kimdir? Ne zamandan beri bu işi yapıyor? Ne amaçla bu işe girdi?
Kömür işine mi?
Kömür işine tabii ki ne zamandan beri buradasın kömür işi için? Ve hayvancılığa ne zaman başladın? Birazdan çünkü hayvanlara geçeceğiz. Hayvanları sağacağız. Oğlak keçi buluşturacağız değil mi?
Evet, evet.
Hayvanlar hakkında bilgi alacağız da. Kaç yılından beri buradasın, kömür yapıyorsun?
3-4 yıl oldu buradayım.
3-4 yıl oldu buradasın.
Evet. Toplam 15-20 yıldır bu kömür işi yapıyorum.
Toplam 20 yıldır kömürcülük yapıyorsun.
Ha.
20 yılın 3-4 yılıdır buradasın.
Ha, burada bu Manisa, Salihli Poyraz köyünde.
Kömür yapmaktasın. Manisa Salihli Poyraz köyünde.
Ha.
Poyraz köyünün ismi hep aklımdan çıkıyor ya.
Güzeldi Poyraz ismi ya.
Ya aklıma gelmiyor. Şimdi abi arabayı sardıktan sonra keçilerin başına geçmiş olacağız değil mi?
Evet.
Keçilerimiz ne ırktır? Süt verimleri nedir? Ne amaçla besliyoruz? Sütü ne yapıyoruz? Süt kaçtan gidiyor satıyorsak? Yani onları Konuşacağız inşallah. Olak buluşturması olacak mı?
Olacak.
Olak buluşturması olacak.
Evet.
Evet değerli dostlarım. Birazdan hep birlikte geçmiş olacağız keçilerin başına. Şu anda patronun işi bayağı bir yoğun. İşlerini bir halletsin. Bir nefes alsın.
Ha, sonra konuşuruz.
Ondan sonra konuşturacağız. Aynen.
Evet.
Kazım abi. Şimdi geçtik. Sağma mı geçeceğiz şimdi?
Evet.
Hadi hayırlısı.
Hayır. Şimdi kapıyı açıyoruz.
Geçelim. Ekibi kuralım.
Evet.
Bakalım sağım nasıl yapılıyor burada. Arkadaşlar bu dünyalar güzeli prenses de öz ve öz halam olur. Bakalım bir sağım performansına bakacağız.
Bu böyle var bu. Hadi.
Şimdi bir de hayvanların ırklarını çözelim değerli dostlar. Burada abimiz kıl keçisi dedi, kara keçi dedi ama oldukça melezler var. Şöyle baktığımızda Maltız melezleri var, kıl keçisi melezleri var. Evet, bugün yine iş başa düştü.
Evet.
Bakalım becerebileceğiz mi?
Tabii ben seni dayım.
Ben biraz hızlı sağıyorum bak ona göre.
Evet, fazla alma, fazla alma. Fazla alma yeter.
Fazla almıyoruz mu?
Fazla alma ya.
Ya gel de alma, biraz daha alalım ya.
Ya alma fazla.
Hoşuma gidiyor.
Yok fazla alma.
بس بس بس.
Tamam.
Ha günahtır, fazla alma.
Tamam. Olaklar mı emeceğiz?
Ne Kazım bize ya
Tabii.
Şimdi Kazım abi.
ya yo.
Hı.
Bunlar ne ırk hayvan besliyorsun? Ne ırk diye aldın bunları?
Şu anda bunlar şey kırması.
Ne kırması?
Mantı kırması.
Maltız kırması mı?
Ha, mantı evet.
Yok abi ya.
He.
Sadece birkaç adet var Maltız kırması. Diğerleri hep kara keçi, kıl keçi.
Tabii kardeşim, tabii tabii. Çoğun kara keçi doğru.
Evet. Peki niye kara keçi?
Kara keçi burası için geliyor diyorlar. Evet, evet süt.
Nasıl burası?
Soğuğa karşı dayanıklı, sıcağa karşı dayanıklı.
Evet, süt. Vallahi
Ondan onları tercih ettik. Evet.
kara keçi.
Ha, kara keçi ondan yani burada tutuluyor yani. Bizim Manisa'da tutuluyor. Manisa, İzmir'de tutuluyor.
Şimdi ırk hakkında da seninle konuşacağız
Hı.
Ver ver ver.
birazdan.
Evet.
Ver
Şimdi burası kara keçinin yeri değil.
Şöyle.
Bak şimdi bu Maltız melezi.
Ha, bu mantı kırması.
Ama bu da tek meme.
Ama dibe bana
Evet. Ta onu bırak. Ha.
Bırakalım bırakalım.
Fazla şey etme.
Nasıl fazla şey etme?
Yani fazla salma.
Ya bak. Et süt diyorsun.
Böyle
Her bir keçiden 100 gram süt almıyoruz ya.
Yani doğru.
olsun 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 olsun.
Ben ne anladım o işten?
Çok te acayip keker. Ya pega bir şey var. O kadar bir var.
Geç bir geç geç geç.
Ne yapayım?
Evet, al sana Maltız melezi.
Ha, bu da doğru. Bu da mantı kırma.
Aynı zamanda keçilerin kalitesini teyit ediyorum arkadaşlar. Bakalım hangisi sütlü hangisi.
Yeter yeter yeter.
Yeni babası ko.
Ya biraz süt buluyorsan yeter diyorsun ya. Diğerlerinde zaten süt yok. Bırak biraz sağalım ya. Kaç ola var bunun?
Bir tane.
Bir tane varsa biraz daha sağayım. Tamam bırak.
Gel, bak. Şöyle bir düzgün.
Bunu şey, iki kere şey yeterli. Bu iki.
Bu kaç?
İki oğlak var.
Ha, bu da Maltız. Şimdi nereden belli oluyor?
Bu ne işlerinde
Bu sütlü bir hayvan. Bu Maltız melezi bu da. Hatta yüksek melez.
Yeter, yeter.
Ya bir bu arkadaş ya bırakmıyorsun ya, onda süt var da bak çok süt var onda.
He, yok.
Aa, bu kıl keçisi.
Ha, bu kara keçi.
Kara keçi.
Ha.
Maşallah güzel bu. Biraz da yanaştır.
Ne? İşte yeri rındı rındı ma. Kazım ne verecek? Ma ere jabro bari.
Yeter deme, dur bekle biraz. <laughs> Biraz bekle, yeter deme. Bunda kaç oğlak var?
Bir tane.
Bir tane, biraz da sağalım.
Bugün patron sensin he.
Şimdi burada kaç keçi var sağılır?
Burada.
Evet.
Aşağı yukarı 80-90 keçi var.
Bırak 80-90 keçi. Hepsi sağılır mı?
Yani 5-6 hariç hepsi sağılır.
Sağılır. Patron ben değilim. Ben hiçbir zaman patron olmadım. Ben her zaman hizmetkarım. Evet Kazım abi. Şimdi bu konuya bir aydınlık getirelim. Yavaş yavaş konumuza geçelim.
Evet.
Şimdi abi sen kömürcü olarak geldin buraya. Keçiciliğe başladın. Niye abi? Kömürü mü bıraktın? Kömür mü yetmedi?
Kömürü daha yapıyorum ya, iş azaldı yani.
Kömür işi azaldığından dolayı.
Biraz kömür ucuzladı.
Evet.
Dedim biraz keçi yapayım, yer uygun.
Yer uygun, mera var.
Mera var.
Aynen.
Ondan yani.
Biraz da buradan kazanç sağlayalım dedin.
İnşallah yani.
Yani, İnşallah Allah utandırmazsın.
İnşallah.
Peki Kazım abi kaç baş keçi yapmayı düşünüyorsun burada?
Burada
Şu anda 90 tane var herhalde.
90 yakın var. Yani 100-150 tane.
100-150'ye çıkmayı düşünüyorsun değil mi abi?
Evet, evet.
Peki abi burada ağırlıklı olarak kıl keçisi var.
Evet.
Niye kıl keçisi, başka bir şey değil?
Kıl keçisi bu Manisa civarında bunlara iyi geliyor yani. Soğuğa karşı, sıcağa karşı.
Bölge iyi gelen keçi.
Tabii. Yani burada tutuluyor yani.
Tutuluyor.
Evet.
Mesela tutuluyor derken neyi tutuluyor? Kıl keçisinin burada.
Yani hemen alıp satılıyor.
Hemen alıp satılıyor. Yani pazarı var burada değil mi?
Evet, pazar var.
Peki sadece oğlan pazarı var. Sütü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sütü daha yani sadece ev için yoğurt
Yani kendinize sağıyorsunuz. Bir de Oğlaklara Oğlaklara fazlası dokunmasın diye.
Sadece kendimize yetecek kadar. Daha satmadık. Evet, evet.
Onu alıyorsunuz.
Evet.
Zarar vermesin diye onu alıyoruz. Peki Ortalama olarak bu keçilerin süt oranı nedir sence?
Kendi ihtiyacımız için yani.
Hiçbir araştırma yaptın mı?
Pek bilgim yok.
Pek bilgin yok. Daha araştırmadın ya da daha sağmadın tam olarak. Daha bir sezon geçirmediğinden dolayı.
Evet, evet.
Daha bir sezon geçirmedin.
Evet. Daha oğlaklar emiyor.
Evet, şimdi ablamız da tuz veriyor arkadaşlar. Hayvan alısın diye tuz veriyorlar. Alısın değil mi? Zorluk çıkartmasınlar.
Evet, evet.
Gelsinler sağma.
Ona kendi gelsin.
Aynen.
Bunlar şey alsın.
Peki abi bunların ikizlik oranı nedir?
He?
İkizlik oranı düşük.
Düşüktür.
Abi şöyle mera güzel. Hep meşe ağaçları falan.
Evet.
Dağlık.
Evet.
Sen kıl keçisi besliyorsun. Kıl keçisi diğer sütçül ırklara göre biraz daha hareketli oluyor. Biliyorsun değil mi?
Dayanıklı.
Dayanıklı.
Evet.
Hareketli oluyor.
Evet.
İkizlik oran biraz daha düşük. Sütleri biraz daha düşük.
Da düşük. Evet.
Yani bu meran varken, bu imkanın varken diğer süt ırklarını beslesen daha mantıklı olmaz mı? Örnek diyorum bir Halep'tir. Kombine ırk.
Ama diyorlar Halebi.
Halep'tir.
He.
Ondan sonra Maltız'dır.
Sence hala buraya gelir mi bu mera?
Ya Türkiye coğrafyasında Halep'in uyum sağlamayacağı bir yeri yok.
He. Değil mi? Soğuğa karşı, sıcağa karşı.
Soğuğa, sıcağa karşı
Olmasa Halep yapalım. Yardımcı ol bize.
ya ben yardımcı olurum. Ben sana Halep'i öneririm.
He.
Şimdi burası fazla bir çetin bir mera değil.
He.
Güzel bir mera.
Evet.
Hem ağaçlık hem de yeşillik. Şöyle ağaçların altında da otlanabiliyor.
Evet.
Bir de Halep'in şu özelliği var. Halep hem keçi gibi hem koyun gibi otlayabilen bir hayvan.
Evet.
Yani hem ete hem süte de geliyor. Yani sen bunlardan alacağın eti Halep'ten de alırsın.
Daha biz ya.
Evet.
Sütü fazlasını alırsın.
Evet.
İkizlik oranını daha çok verir sana.
Eğer
Örnek veriyorum sen bunlardan 100 keçiden 150 olak alıyorsan onlardan 180, 190 belki de 200 olak alırsın.
iyi.
Yani bence bir araştır. Sen bu işe de tam girmemişsin.
Ben pek araştıramadım.
Sen hemen araştırmadan girmişsin bu işe.
Evet. Araştırmadan girdik bakalım. Hayırlısı.
Hayırlısı.
Evet.
Değerlendireceksin ama değil mi?
Evet. Dediğim gibi yani hala keçisi iyiyse et yönünde, süt yönünde değil mi?
Halep keçisi. Halep keçisi.
Hı.
Peki hiç süt fiyatları falan araştırdın mı burada?
Yok ben araştıramıyorum. Çünkü satmıyorum.
Satmıyorum.
Araştıramıyorum.
Peki
Sadece ev ihtiyacı gibi yoğurt için alıyoruz az az.
şey olarak az az kendini alıyorsun.
Evet.
Peki şimdi yarın öbür gün sen oğlakları sütten keseceksin.
Evet.
Sen bu hayvanları tam anlamıyla sağman gerekiyor.
O zaman evet.
Şimdi süt piyasasını bilmen gerekiyor. Peynir piyasasını bilmen gerekiyor.
Hiç bilgim yok.
Peki bir tahmin kaç paradır buranın keçi sütü?
Evet. İnan ki desem hiç bilgim yok yani inan.
Hiçbir gün araştırmamışsın.
Ha, hiç araştırmamış.
O zaman bizim işimiz zor ya. Hep birlikte araştıracağız ya.
Senin işin her zaman.
Bu işin üstesinden hep birlikte geleceğiz.
Senin işin her zaman zor.
Vallahi ya.
He.
Ne yapalım ya? Üstümüze düşen vazifeyi yapmaya hazırız.
Vallahi bilmiyorum. Yani tahmin ediyorum.
Şimdi Kazım abi, bana göre sen merayı gördün, dayanamadın, mera boş kalmasın diye gittin keçi aldın.
Hı. Evet. Evet.
Yani ben bu işten bunu çıkartıyorum.
Evet.
Araştırmadan sormadan, tabii ki kendi çapında bir şeyler araştırmışsın, mutlaka araştırmadan da olmaz da.
Tabii tabii.
Şimdi keçi sütü ortalaması 20-25 olması gerekiyor buralarda.
Var, var.
Ama sütünü peynir yapıp değerlendirsen daha mantıklı.
Evet.
Abi bence sen artık kömür mömür yapmazsın.
Buyur. Bunu kısmet nasip yani. Şu an kömür işi azaldı. Kömür ucuzladı.
Azaldı. Kömür ucuzladı.
Hmm.
Dağlar yeşerdi. Dağlar boş diye
Biz baktık mera iyi. Ot da var. Şey var.
hayvan sevgisi de var.
Hayvan sevgisi de zaten memlekette biz yapıyorduk biliyorsun.
Halen de yapmaktasınız oralarda.
Evet. Evet. Biz de bir hayvancılık yapalım. O nasıl gelir?
Yani herhalde Türkiye'de bir sen varsın ya daha boş kalmasın diye hayvancılık yapan. Ama inşallah bu işi daha da ileriye taşırsın.
Hı?
Kazım abi, dedim inşallah bu işi daha iyi yerlere taşırsın abi.
Evet. İnşallah, inşallah. Kısmet nasip.
İnşallah bir sonraki videolarda geleceğiz.
Evet.
Kaliteli hayvanlar görmüş olacağız. Güzel verimler elde etmiş olacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah. Her şey kısmet nasip Allah'ın izniyle.
Hayvancılık ve hayvanlarımız hakkında oldukça bilgi aktarabileceğiz.
Evet.
Kaç litre süt veriyor, kaç litre sütten kaç kilo peynir elde ediyoruz, peynirimizi kaça satıyoruz, süt piyasası nedir, kaç olak alıyoruz, olaklarımız 3 ayda kaç kilolara ulaşıyor. Bunları da yapmadık, hesaplayamadık değil mi?
Yok, aslında.
Daha yeni başladım.
Daha yeni başladık yani.
İnşallah olacak bunlar.
İnşallah.
Şimdi nasıl alıştırdınız bunları böyle? Hayvanlar geliyor kolayca. Fazla ürkmüyor, kaçmıyor. Tuzla değil mi?
Biz alırken çok ürküyordu. Çoğu demir üstüne atıyordu. Kendini, evet.
Demirlerin üstüne atlıyor.
Biz artı artı tuz vererek kendimizi alıştırdık.
Tuz vererek alıştırdınız.
Yani inşallah hep rahat böyle gelir.
Aynen. Aynen. Ve
Buradaki köylümler diyorlar nasıl yapıyorsun? Köylüm var ya, burada köylüler hepsi içinde geziyor, tutarak emiyor.
buraların köyleri.
Biliyorsun bizim orada kontra bir şey diyorlar ona memlekette.
Aynen. Aynen kontra kontra. Şimdi şu var.
Hı.
Buralarda isterse 100-200 hayvan olmuş olsun.
İsterse bir hayvan olsun.
Ya sağım sistemi olacak ya da tek tek içine girip tek tek sağıyorlar.
Diyor.
Ama biz coğrafyamızda bunu gördük.
Bizde böyle değil. Tabii.
Kontra kuruyoruz.
Evet.
Hayvanları arkadan biri
İtiyor, sonra geliyorlar.
kovalıyor. Diğerleri de burada sağım yapıyor. Bu da kolaylık sağlıyor bize. Şimdi Kazım abi, hayvanlar biraz ot yiyecek, ondan sonra kuzu pardon olak emzirmeye gidecek değil mi?
Buyur. Evet, evet.
Olak buluşması olmuş olacak.
Bir saat, 1,5 saat falan gezdireceğiz.
Gezdireceksin, ondan sonra olağa gidecek hayvan.
Ondan sonra oğlakla bulaşmaya girecek.
Oğlakla buluşacak. Oğlakla birlikte birkaç saat yine otlayacak değil mi?
Yok, akşama kadar.
Akşama kadar.
He.
Ondan sonra akşamları oğlakları ayırıyorsun.
Akşam ayırıyoruz. Evet.
Bu süre içerisinde hayvan biraz daha süt yapar.
Tabii.
Zaten hayvan oğlak emdirirken de ister istemez sütünü çekiyor.
Evet.
Yani şu anda sen temiz sağdığını zannedersin ama keçi ister istemez oğlak süt bırakıyor.
Yine tabii. Zaten biz bile bile sarmıyoruz hepsini.
Sandık oğlağı bırakıyorsun.
Ne yapsak da keçi o sütü hepsi bırakamaz.
Aynen. Fazlası da kalmış olduğu zaman zaten şey oluyor. Dokanıyor oğlağa.
Evet.
Dayım bereketli olsun.
Sağ ol.
Abi senin teken de güzelmiş maşallah.
Güzel.
Abi ırkı neydi bu hayvanların?
Kara keçi.
Kara keçi. Ya bunda bir kırmalık var. Kara keçi değildir o.
Allah bilmiyorum orasını kalan.
Abi bu kadar büyük kara keçi olamaz.
Ne diyecek?
Evet, izleyen arkadaşlarımız yoruma davet ediyorum sizleri.
Ha.
Kulakları da çok büyük abi. Bir de hayvan da iri. Kaçlı o?
Dörtlü.
Dörtlü. Bu koca kulak falan olabilir. Ya da manavlı kanı geçmiş olabilir.
İşte koca kulak. Değil.
Ama kırması olabilir diyorum.
Vallahi bilmiyorum orasını kalan. <laughs>
Evet, şimdi oğlak keçi buluşturması olacak. Daim şöyle bir müsaade etsen bize. Şimdi oğlaklar güzel arkadaşlar. Oğlaklar hakkında bilgi alacağız da Kazım abimizle. Evet. Keçi oğlak buluşması oldu şu anda. Halen annelerini arayan oğlaklar var. Türkiye'de herhalde dağlar boş kalmasın diye keçi işine giren tek insan, tek kişi Kazım abimiz. Evet. Şimdi de hayvanların kalitesine bakmak isterim. Tabii ki de bakmışken de kamerayı şöyle açık tutayım. Hep birlikte bakalım. Oğlaklar oldukça kaliteli oğlaklar. Arkadaşlar abimiz bunlar kıl keçisi, kara keçi dedi. Ama bence bunlar melezlenmiş kara keçiler. Çünkü oğlakları oldukça güzel, iri ve kulakları uzun, neredeyse Halep'e yakın olan hayvanlar mevcut aralarında.
Bu konuyla ilgili hepinizi yorumlara davet ediyorum. Herkes fikrini yorumlarda belirtse sevinirim. Keçi burada yarım saatte hemen doyuyor arkadaşlar. Ekstra da bir zamana yemlemeye gerek yok. Evet, burada da yeni doğum yapmış bir hayvanımız mevcut. İkiz yapmış. Gelmişken de bu kaliteli organik sütten faydalanmamak olmaz.
Doğal sütü.
Kazım abimizden süt aldık ama gönlün razı mıydı değil miydi? Gerçeği pek beni ilgilendirmez.
Razı sen ne diyorsun?
Alıp giderim artık.
Nofican olsun nofican.
Hakkını helal et.
Ana sütü gibi.
Hakkını helal et.
Halal olsun, halal olsun, halal olsun. Ne diyorsun?
Vallahi korkum odur ki tam Sırat Köprüsü'nü geçeceğim sırada sen hop hakkım vardır değil mi ha?
Ayıp ediyorsun ha. Sen daha yo yo, sen daha beni tanıyamadın.
Tanışacağız inşallah. Evet. Doğallık neredeyse biz oradayız.
Amin. Hayırlı hoş geldin, sen de buraya gel. Hayırlı benim meslektaşım.
O da gelsin, o da konuşsun.
Evet. Meslektaşın.
Benim meslektaşım.
Dayım. Süt güzel değil mi?
Güzel.
10 numara 5 yıldız.
Evet.
Vallahi emeğinize sağlık. Yani sizi görürken mutlu oluyorum. Ve mutlu olmakla birlikte sağlıklı besleniyorum.
Allah razı olsun.
Rabbim sayınızı artırır inşallah.
Hacı Esnaf diyelim.
Sayımızı artırır.
Esnaf diyelim.
Evet, buradan geçtik. Su içtik. Baktık ki su oldukça güzel, lezzetli.
Güzel, aynı. Tadından doyamadık.
Tadına doyum olmuyor. Bu sefer
Bir daha doldurduk, şimdi yolda içeceğiz.
aynen. Şimdi doldurduk, stok yaptık. Burada da içip gideceğiz inşallah.
Aynen.
Evet değerli dostlar, hepinizi buraya davet ediyoruz. Mutlak gelip gezip görmeniz gerekiyor.
Aynen, yolunuz düştüyse buraya gelin.
Ve değerli dostlarım, aynen.
Gezin.
Ve değerli dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Ve video içerisinde eğer ki sizleri kıracak, incitecek bir davranışta bir cümle kullandıysak arkadaşlar hepinizden özür diliyoruz. Ve değerli dostlarım, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler sizlerin olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.